Kendi vatandaş sayısını veremeyen, turist vizeli kişi sayısını sorduğumuzda polise sorun onlar bilir diyen ama polise sorma cesareti gösteremeyen ve polisten aldığı talimatına kendi istediklerini hakkaniyet dışı atama yapılması için yasa önerisi sunan hükümetle geldiğimiz nokta bu. Eğer K K D C vatandaşının ve bu ülkedeki turist vizeli sayısını daha önceki dönemlerin hilafına bu kürsüye çıkıp söyleyemeyecekseniz, bu koltuklarda otursanız ne olur, oturmasanız ne olur? Evet, Erkut Bey'in de dediği gibi hiçbir dönem gerek U B P, bence bir şey söyleyeyim, geçmiş U B P'li vekil bakan insanlarla konuşuyorum. Tenzih ederim yani kişi bazında değil, utanıyorlar ha. U B P'nin bu halinden çok utanıyorlar. Biz diyor hiçbir zaman partimizi bu kadar küçültmedik. Yani bir vatandaş sayısının bir tuşundan bilinebileceği ve geçmiş tutanakları buldum. Başka U B P'li hükümetler döneminde İçişleri Bakanlığı çatır çatır çıkmış kürsüden bu kadar K K D C vatandaşı var demiş. Bu kadar turist vizeli var demiş.
Hayır, niçin söylenemeyeceğini anlamadık. Yani niçin söylenemez?
Ama bunu yani yani meclisi de U B P'yi de bu kadar yani maraz etmem U B P'nin bu halde olması. Zaten yani genlerinizde bu var. Ama yani ya, yani çıkıp da bir K K D C vatandaşı sayısını söyleyemeyen İçişleri Bakanı bence insan içine de çıkmasın.